Hepinize merhabalar. Bugün sizinle Mobile Legends emek hırsızları hakkında konuşacağız. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün emek hırsızlığı yapan, hesap boost atan, lobby yapan, M P kullanan oyuncular hakkında konuşacağız. Sizinle e, aklınızda sorunuz varsa veya e, muhabbet etmek istiyorsanız yorumlar kısmında konuşabilirsiniz. Sizinle bu konu hakkında gerçekten çok konuşmak istiyordum. Mobile Legends ortamında en çok konuşulması gereken bir konu var. Bu konu hakkında siz nasıl düşünürsünüz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar, e, birinci olarak e, global bir digi veya halit falan globale kasan insanlardan bahsedeceğim. Buradaki arkadaşımız yaşı kaç, başı kaç bilmiyorum. seksen sekiz e, oran yapmış, iki yüz elli maç atmış. Şimdi bu arkadaşımızın hesabına bakıyoruz. iki yüz seksen maç e, mevcut ligi var. bin on da e, şey var işte. E, maksimum ligi o kadar kasmış. Şimdi bu arkadaş yüzde doksan dokuz, tamam mı? Bu arkadaş boost atmış. Nasıl anladın derseniz ikide iki kısmına bakın. Max öldürme kısmına bakın. Kaybeden M V P kısmına bakın. Maksimum asist kısmına bakın. İlk kan kısmına bakın. En uzun zafer serisi öz-, özellikle ona bakın. Ve en altına çizdiğim en önemli şeylerden birisi maksimum hasar dakika, maksimum alınan hasar dakika. Şimdi bu ikisine baktığımızda çok eşit bir rakam gibi gözükebilir. Maalesef öyle bir şey yok arkadaşlar. Efsanevi kısmında en az biri bile yazmak zorunda. Neden yazmak zorunda? Çünkü ligi oynuyor. Yani asist de bile efsanevi olabilirdi belki. Bilemem. Ee, efsanevi biraz e, sekiz dokuz kill isteyen bir şeydi. Onu hatırladığım kadarıyla öyle bir şeydi. Ama bu arkadaş boost yaptırdığı çok belli oluyor. Zaten o kazanma oranından da belli oluyor. Şimdi kuleye vurduğu hasara bakalım. Kuleye bin yedi yüz yetmiş sekiz. Bu çok anormal bir sayı. Yani dolaşım oyuncusuna göre çok anormal bir sayı. Favoriler kısmına baktığımızda oranların çoğu, e, belli olduğu gibi, e, şey olmuş. yüzde altmış, yüzde elli falan hepsi düşük. Ama Digi'ye baktığımızda çok fazla bir oranı var. Bu size çok örnek olsun. Büyük bir örnek olsun arkadaşlar. Globale kasacak kadar madem oyuncuydun, Bu oranlar nedir? Birinci sorun bu. Madem bu oyunu sen bu hesaptan oynadın, bana bir senedir oynuyorum diye yazı yazmıştı. Ben ekrana vermişimdir. Bir senedir bu oyunu oynadığını iddia ediyor. Bir sene nasıl oynadın bilmiyorum. yedi bin maç mı attın, sekiz bin maç mı attın anlamadım seni. Yani sen bu kadar maç atmışken nasıl e, sekiz bin yedi yüz yirmi beş? Yani bu kadar maç atabilecek potansiyel var mı yani bir senede? Bir senede bu kadar maç atamazsın sen. Yani sen bu konuda çok yanlışsın. İkinci olarak istatistiklere baktığımızda zaten boost yaptırdığın aşikar. Bak klasik oranı daha fazla fark ettiniz mi? üçte üç falan atmış. Klasiki çevirdiğimizde daha fazla olmaya başladı her şey. Bak ikide iki falan artmış. Ama baktım şuraya baktığımızda yok. Arkadaşlar bunlar bu, bu statü hesaplarını. Bak geçmişi böyle kapatmayla uğraşma. Bir de Türk Türkiye serverında oynuyormuş gibi gösteriyor ama bunlar T R serverında kasmıyorlar. Bunlar hesaplarını boostlatıyorlar. Kendi hesaplarını veriyorlar, başkaları oynuyor. Bu size büyük bir örnek olsun. Hatta sen o kadar maç atmışsın. Bak Allah aşkına ikide iki atmak çok mu kolay? Bak hiç kill bile alamamış. Yani sen bir tane kill almışsın. O da bu maçla. Neden? Takım berbat. Tamam. Florine'e kill alamazsın. Onu geçtim. Sen Florine'e bir bok yapamazsın. <laughs> Ma sen Digi ile nasıl o kadar kill alamadın? İnsan sormaz mı? Sen Vakara Digi mi yaptın? Tamam. Vakara Digi yap. Ama bu kule hasarı ne mesela? İşte arkadaşlar kafada dönen soru şu. Max öldürme, Max ikide iki. Bak bunlara baktığımızda e, Florine'e göre normal gelebilir. Ama bunlar hesaplarını bu sattığı çok belli oluyor. Aşırı belli oluyor, aşırı. Şimdi şey başkasına bakalım. Bak Global ve kaç kim varsa artık. Ee, Rus serverında olan bir arkadaş vardı şurada. Ha. Bu adam herhalde Rus veya Türk bilmiyorum. Hesabını mı satmış yabancıya, ne yaptıysa artık. Gördüğünüz gibi T R tagı var. Global bire Global on olmuş hatta bak. Bayağı her sezon olmaya çalışmış. Tamam. Madem öyle bu kadar iyi tecrübeli oynuyorsun. Abicim bu ne? Bu ne yani? Efsanevi bir. ikide iki on bir. dört yüz elli maçta. ikide iki on bir. Öncekinden daha iyi olabilir ama e, bu biraz sıkıntılı ya. on yedi bin hasar almış.
Bu normal oynamış gibi gözüküyor ama bunlar da hesap boostlatıyor. Bunlar çok belli ediyor. Bak normalde altmış üç oran var. Normalde e, bu kadar oran alabilecek bir arkadaş bu. Her maçları e, altmış üç oran olarak gözüküyor. Ama bu yetmiş yedi oran gözüküyor şu anda. Daha iyi oyuncu mu oldun sen şimdi? Ne oldu? Bak kulüp atmış gol. Geçmişini kapatmaya çalışıyor bu arada, haberiniz olsun. Bakın. Hepsi Rus. Türkiye'de gösteriyor hesabını. Hepsi Rus. Hepsi. Bakın. Bak M M R çok az veriyor. Fark ettiniz mi? beş girdikleri için herhalde. Ya da hesap boostlattıkları için olamaz mı? Olabilir. Niye olmasın? Baksanıza. Bir de şuradan bakalım şeye. Bak yüzde on beş. Çok az. Karşıdaki Hayabusa daha çok hasar almış. Baktınız mı? Çok ironik değil mi arkadaşlar? Çok ironik amına koyayım. Sen nasıl boost atıyorsun hesabını? Çok ironik. Hadi başkasına bakalım. Typer. Reis'tir kendisi. Bakalım buna. Bak yetmiş altı oran. Buraya baktık yetmiş üç. Bak oran benzerliğine bakın. Oran benzerliğine. Çok fark yok. Fark ettiniz mi? Çok fark yok. Adam yüzde yetmiş altı oranlı. Bakıyorum geçmişi. Böyle. Adam normal oynuyor. Bak bu karşıya gelenler de normal oyuncu. Az öncekiler gibi değildi mesela. Baksanıza. Bir de önceden çıkan sorunları anlatayım size. Artık hesaplara bakmayın böyle. Şimdi telefona, tableti bıraktım, konuşuyorum. Birinci olarak size şunu söyleyebilirim. Eskiden beş beş muhabbeti vardı. Yani karşıya rakiptekiler hem kaybedip hem kazanıyor. Kendi takımındakiler hem kaybedip hem kazanıyor. Yani beş beş ne oluyor? Mesela sen Diggy'yi kasıyorsun diyelim. Diggy'yi alıyorsun. Maçı kazanıyorsun. Öbür el onlar kazanacak. Sen harita alıyorsun. Ondan sonra öbür el biz kazanacağız. Gidip Diggy'yi alıyorsun. Yani kasacağın e, karakterle hem kazanıyorsun hem de karşılık olarak onlara kazanacakları karakteri kazandırıyorsun. Yani hem kaybedip hem kazanma. O muhabbetler vardı. Oyun ona el attı. Ee, şu an yapan var mıdır bilmiyorum ama e, zaten boosterlar kullanıyor mudur bilemem. Böyle bir muhabbet vardı. İkinci olarak e, yabancılar konusunda konuşacağım. Arap server, yani Arabistan falan filan, e, Suriye, Irak, e, Endonezya, böyle yerlere e, V P N'le bağlanıp e, boost yapanlar da vardı. Bunları da gördüm. Böyle hesapları orada boost diyorlardı. Geçmişlerini açıyorlar. Çünkü belli zaten ne bok yaptıkları.
Geçmişlerini gizleseler şüpheli olarak gözükecekler millete. Gene rezil olacaklar. Gene aynı bok. Neyse onu geçtim. Zaten gerçek oyunculara karşı oynayıp da şey yapmaya çalışıyorlar işte. Anladınız siz benim demek istediğim. Şimdi bir tane emektar adama bakalım. Bak altmış oran yüz, yedi yüz doksan üç maç atmış. iki yüz on yıldız olmuş. beş yüz otuz yıldız. Bu adam da kasmış mesela o kadar. Bak bu adam kaç senedir oynuyor. Bak elli, elli beş ile elli iki arasındaki farka bakar mısınız? Hiçbir fark yok. Peki K D A'sına bakarsak öbürlerine göre en uzun zafer serisi on üç, max öldürme on iki, ikide iki yetmiş altı. Bak altını çiziyorum. ikide iki bin maçta yetmiş altı maç, yetmiş altı kere atmış. Görebiliyor musunuz? Kaybeden M V P çok fazla. İlk kan çok fazla. Alınan hasarla maksimum hasar çok, e, verimli. Yani buradan bakınca anlıyorsunuz. Belki başka karakter de oynamış olabilir sırada oynarken. Bak gördünüz mü? Belki başka karakter de oynayabiliyordur. E, şey oynuyordur belki. Ona da bakmanız lazım. Her neyse bak. Şimdi şuradan bakalım. Adam ne kadar tanklamış? yüzde yirmi sekiz tanklamış. Karşıdaki tank. Bak gene aynı sayılır. Hiçbir fark yok bu arada. Gördünüz değil mi? Ama az öncekiler çok farklıydı. <laughs> Az öncekiler hiç tanklamıyordu. Hasar da vermiyordu. Kuleye vurmuşlar full. Bu adam kuleye vurmuş mu? Ne kadar vurmuş bakalım bir. Anormal bir sayıyı görebilecek miyiz? Bak on bir bin. Gördünüz mü? Şey on bir bin diyorum ya. bin yüz yirmi dört. Gördüğünüz gibi. Bu adam çok kuleye vurmamış. Çünkü dolaşım oynuyor adam. Niye kuleye vursun ki? Adam Floryn Digi ile kuleye daha çok hasar vermiş. Nasıl oluyor bu? Sen de sen beş beş mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Barış mı kullanıyorsun sen? Neyse o konuyu kapatacağım. <coughs> Bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Maphack lobby konusuna geçeceğiz. Ee, Maphack sizin haritadaki konumuzu gösteriyor. Lobby karşınıza gelen oyuncuların, e, ligini ve M M R'larını gösteriyor. İşte baş-, hangi karakter main olduğunuzu falan her şeye bakabiliyorlar. Lobby oyundaki en sıkıntılı hiledir. Bunu herkes kullanıyor. Herkes de ban yemiyor. V P N halini kullananlar ban yiyor sadece. Bunu nereden biliyorsunuz derseniz zaten kullanan bir tane arkadaşım oldu. Başka arkadaşım olmadı. Ona da kullanma dedim yani. <laughs> Kullanma dediğim, dediğimde de herkes kullanıyor dedi. Allah Allah dedim. Kimler kullanıyor dedim. yüz yıldızın üstü kullanıyor dedi. Adam haklı. Harbiden kullanıyorlar. Şimdi şöyle bir detay vereyim.
Karşınıza mesela benim gibi kaliteli oyuncu geldi diyelim. Ee, siz basar mıydınız? Basmazsınız değil mi? Aynen. Neden basarsın ki? Karşında kaliteli oyuncu var. Doğru değil mi arkadaşlar? Ama bunlar gitmiş, basmış, kaybetmiş. Gördüğünüz gibi. Takımdakilere de bakamamışlar. Tüh. Bak burada da aynı muhabbet. Dur. Bak karşısı bot olduğunu öğrendiler. Bastılar, kazandık. Evet. Tamam. Ee, bu konulardan dolayı e, özellikle konumuzu görme hilesi, yani maphack hilesi sayesinde e-spora kadar ilerleyen, torpille oyun oynayan, ondan sonra hesapları verip boostlatan arkadaşlar var. Tek bu e, globale kasanlar değil, e-spordakiler de yapıyor bunu. Mobile Legends onlara cezalar verdi. E-spordan da yasaklandılar herhalde, bilmiyorum. Ekrana vermişimdir. Ee, çok sorun. Yani bu sorunları halletmek yerine cezalandırıyorlar. Başka bir şey yapmıyorlar. E, bu oyunun sorunlarından en büyük sorunu bu. Peki lobi hack kullananlar e, hazır vermeyince hep ceza yerler diyeceksiniz. E, Dot diye bir hile var. Dot yaparak e, ceza almıyorsunuz. Dot nasıl bir şey? Mesela pratike giriyorsun, oradan şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Daha sonra e, oyundan çık gir yapıyorsun. Daha sonra bir bakıyorsun, e, hazıra basmadığında da ceza yemiyorsun. Böyle saçmalık var mı ya? Bunu klasikte orancılar da yapıyor. Tek doğduğu şey yapmıyor. Ee, sıradaki oyuncular yapmıyor bunu arkadaşlar. Tek onlar yapmıyor. Ee, yani bu hilelerin, e, bug'ların önüne geçilmesi lazım. Lobby hiledir. Maphack hiledir. Dot bug'tır arkadaşlar. Dot gerçekten oyunun bug'ıdır. Dot'u kullanıp da e, M M R kasan olanlar var. Hile yaparak da M M R kazan, herkesin emeğini hiçe sayan insanlar var. Yani böyle insanlar böyle yerlere gelmesini istemezdim. Şimdi ben bu adama üzülmez miyim? Üzülürüm tabii ki de. Bu adam emekte kasmış. Gelir bu adama bakıp üzülür müyüm? Bu adama hiç üzülmem. Bu adam cidden emeğiyle kasmış. Hatta namını bile salmış bir insan. Siz nam veya ego köpeği olmayın. Yine de ben size tavsiye ederim. Bu adam ego kasardı. Ee, Oğuz abiden bahsediyorum. Eskiden ego kasardı. Herkes maçı kazanınca S S alırdı falan. Bu adam yerine gelince iyi adam. Ee, oyunla alakası olmayınca iyi insan normalde. Ama e, şöyle bir şey var. Bu adamın da emeğini hiçe sayanlar var mesela. Siz yere gelince bu adamı da savunmak zorunda kalacaksınız.
Yani yeri gelince bu adam mesela o kadar emek veriyor, o kadar şey yapıyor. Yani emeği sırf şu hileler, şu boostlar yüzünden gidiyor. Baksanıza. Ben de yaparım diyor. Bu da kasıyor. Komedi. Şimdi bu adam demez mi? Ben böyle insanlarla mı uğraşacağım demez mi? Ben emeğimle kasıyorum, adam iki dakikada böyle kasıyor demez mi yani? O kadar maç atmak zorunda bir de. Düşünsenize. Global bir tag almak için çok maç atmanız lazım. Ama öbür herif lobi kullanıyor, onu kullanıyor, bunu kullanıyor. Hesabını boost atıyor. Sizi geçiyor. Bu adam demez mi? Bunlar hile kullandığı için ben zorlanıyorum diye. Bakalım şimdi. seksen oran gördüğünüz gibi. Aa, şu arkadaşa bakalım. Team on iki. Bak bu adam e-sporcu herhalde. E-sporcu sayılır. Aynen. Sıralı oranına bakın. Bak bu adam da emekle kasıyor herhalde. İşte belli olmuyor her şey. Emekle kasılıyor arkadaşlar. Her şey emek ister. Bak bu da emekle kasıyor. Bakın altmış beş oran. Emek. Hepsi emek. Her şey emekle olur. Her şey. Emek olmadan yemek olmaz arkadaşlar. Bak bu adam da emekle kasıyor. Gördüğünüz gibi. Ama bu hesabını boost atıyor. seksen oran yapıyor. Normalde kaç oran alırsın sen? Bakayım. seksen oranmış. Yürü git. Senden seksen oran mı olur? Maksimum altmış oran alırsın. Maksimum bak buraya bakarak söylüyorum. Maksimum altmış oranlı bir çöpsün. Hadi altını çizdim. Çöpsün. Anladın mı? Böyle yüksek oranlı, yüksek şeyli, yok hesabımı parayla boostlatayım. Böyle şeyler yaparak bir yere gelemezsin. <coughs> Namsalacaksan oyunculuğunu göstereceksin herkese. Neyse arkadaşlar, bu konu burada kapansın. Ee, bu konular hakkında e, lütfen moderatör adminleri zaten el atabilir mi bilmiyorum. Yani ben size bilgilendirme amaçlı bu videoyu çekiyorum. Sıralı kasmazsanız kasmayın. Oran kasacaksanız kalsın. Vallahi ben karışmam. Ama sıralı oynatmayın kimseye. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Ee, emekte bir yere gelmek isteyenler varsa eğer size tavsiye vermek istiyorum. Bu adamı takip edebilirsiniz. Bu adamı tanımıyorum etmiyorum ama globale kasmış bir insanı, bir emeğiyle kasmış bir insanı takip etmeniz çok önemli. Bu adam nasıl kasmış mesela? Sürekli oynayıp oynayıp kasmış. Yani siz de bunu yapabilirsiniz. İsterseniz otuz oranınız olsun, tamam mı? otuz kere yüzde otuz kazanma oranınız olsun. Gene buraya kadar emeğinizle, hırsınızla yapabilirsiniz bunu. Hepinize Allah'a emanet diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın.